Merhabalar, ben TOYAP Gayrimenkul Danışmanı Aziz Arkan. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Hepinize sağlıklı, sıhhatli, bol kazançlı, bereketli bir hafta diliyorum inşallah. Değerli dostlar, sahibinden ilan ararken dikkat edilmesi gereken bir konu var. Ben sahibinden ilan verenlere baktığımda %99.9'unda yanlış metrekare belirtilmesi mevzusu var. Mesela şöyle diyelim, ilanda 100 metrekare belirtilmiş, gayrimenkul ölçmeye gittiğimizde brütüyle beraber 90 metrekare. Ortada 10 metrekare ciddi bir kayıp var. Şimdi size göre belki 10 metre küçük, basit gibi görünebilir ancak bir gayrimenkulün değeri metrekarede değerlemesine metrekare çok önemlidir. Ben size bir örnek vereceğim. Şimdi bakın burada Nene Hatun Mahallesi'nde, Esenler Nene Hatun Mahallesi'nde belirtilen metrekareden bahsedeceğim. Ortalama 23.900 bin lira diyor metrekaresi. Şimdi bu tabi eski, yeni, işte bunlardan bahsetmiyor. Genelleme olarak bahsediyor. Şimdi burada ayıklama yaptığınız zaman fiyat değişecektir. Bir kat ayrı, bodrum kat ayrı, çatı kat ayrı, ara kat ayrı veyahut da kat mülkiyetli ayrı, kat ittifaklı ayrı, asansörlü ayrı, asansörsüz ayrı, güney ayrı, güney cephe ayrı, kuzey cephe. Bu ayıklamayı yaptığınız zaman fiyat daha da değişecektir. Değişkenlik gösterecektir. Şimdi 10 metrekare kaybınız olduğunu varsayalım. Size 10 metre eksik bir gayrimenkul verdiklerinde 2 milyonluk bir dairede sizin ödeyeceğiniz komisyon 40 bin lira. Bakın normalde ödeyeceğiniz komisyon 40 bin lira. Peki 10 metrekare eksik verildiğinde sizin bir dairede 2 milyonluk bir dairedeki zararınız 239 bin lira. Ödeyeceğiniz komisyon 40 bin lira. Hadi 39 bin küsür 900, onu 40 bin lira diyelim. 40 bin liraya çıkarttığım zaman zararını size 200 bin lira metrekare eksik metrekareden dolayı 200 bin lira fazladan para ödemiş oluyorsunuz. Şimdi siz kar mı ettiniz, zarar mı ettiniz? Sahibinden alarak kar mı etmiş oluyorsunuz? Bir danışmanla çalışmadığınız zaman kar mı etmiş oluyorsunuz, zarar mı etmiş oluyorsunuz? Bunu bir düşünmenizi isterim. Yani baktığın zaman gerçekten ortada çok asimetrik böyle metrekare kayıpları var. Siz şimdi bir metrekaresi sizin komisyonunuz yapıyor. Bir metrekaresi.
Geri kalan 9 metre zararınız, komple zararınız. O yüzden gayrimenkul alırken mutlaka bir danışmanla çalışmaya çalışın. Danışmanınızı belirleyin. Onunla çalışmaya çalışın. Ya da gayrimenkulü görmeye gittiğinizde mutlaka o gayrimenkulü ölçüp biçip ondan sonra oturup konuşun. Çünkü dediğim gibi yine söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. İlan sitelerindeki gayrimenkullerin %99.9'unda metrekare yanlış. Ben çok denk geldiğim bir şey. Nene Hatun'da geçenlerde <coughs> bir dükkan görmeye gittik. 100 metrekare dükkan bu. Yani bunun brütü falan yok. Brüt diye bir şey yok. Giriyorsunuz süpürge kanalına, kaç metrekare? 110. Gittim kaç metrekare? 78. Ortada ne yok? Ortada 30 metrekareye yakın bir 30 metrekareden fazla bir alan yok. Bakın 78 nerede? 110 nerede? 80 desek 32 metrekare, 32 metrekare. Bugün metrekaresi en minimumdan bahsettiğimizi varsayalım. 30 bin liradan varsaydığımızda 10 metrekaresi 300 bin. 30 metrekaresi 900 bin lira. Değerli dostlar, lütfen sahibinden ilan alırken de satarken de metrekarelere çok dikkat edin. Eminim bu video size için faydalı olmuştur. Saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.